Açıkçası benimle tanışmam şöyle oldu. Süleyman abi sağ olsun. Ablamın bel fıtığı ve bel kayması problemi vardı. İlk etapta söylediğinde ablam için alayım. Ablamın emeği çoktu üzerimizde. Ona aldık. Bir ay gibi bir sürede ablam kesinlikle oturup kalkamazken ciddi bir sonuç aldım. Yani özellikle onunla başladım onunla. Ablamda ciddi bir sonuç alınca dedim ki ya bende B12 eksikliği var sürekli. Ben mide ameliyatı yaşamıştım. Daha doğrusu mide küçültme ameliyatı yaptığım için yeteri kadar emilim olmuyor. Bundan dolayı da ciddi bir B12 sonucu eksiğim oluyordu. Denedim Allah'a hamdolsun. Eskiden mesela halsizlik, bu gibi problemler varken şu an kullandığım zaman bu sıkıntılarım kalmadı hemen hemen. Yani yok oldu diyebilirim bu anlamda. Ve bu şekilde ben de işe girmiş oldum.
Maşallah.
Allah'a hamdolsun. Ve buna benzer birçok örneği var. Aslında yakın zamanda şunu söyleyeyim, müsaadeniz varsa. Annemde ciddi bir enfeksiyon vardı. Diyaliz hastası kendisi. Şanlıurfa'da hastaneye aldılar. Gittim. Dayanamadım. Annem yaşlı olduğu için. Vücudu istemsizce titriyor. Böyle elinde olmadan ciddi anlamda titreme var böyle. Yani duramıyor böyle. Tabii ben hazırlıklı gittim. Hemen peynir yapıştırdım. B12 yapıştırdım. Omega yapıştırdım. Dekamini yapıştırdım. Emin olun 2 saatlik bir süre. Yani gündüz olmasına rağmen melatonin de yapıştırdım. Annem 2 gecedir uyuyamamıştı. 2 saat sonra geldim hastaneye, kontrol ettim. Baktım annem mışıl mışıl uyuyor. Titremesi gitmiş. Allah'a hamdolsun. Hatta nöroloji doktoru geldi, dedi ki bunlar ne? Durumu anlatınca dedi kesinlikle devam etsin, kullansın. Çok güzel bir şey dedi yani. Yani bu sonuç varsa devam etsin dedi.
Süper.
Allah'a çok şükür olsun, sıkıntıları gitti yani.